Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere bu dersimde çıkarma işleminde verilmeyen rakamları nasıl bulacağız? Bu konuyu anlatacağım. Çeşitli örnekler, alıştırmalar yapacağım. Hem üçüncü sınıflar hem de dördüncü sınıflar için yararlı bir ders olacağına inanıyorum. Şimdi zaman zaman karşımıza bu şekilde alıştırmalar çıkıyor. Ders kitaplarımızda veya yardımcı kaynaklarda görüyoruz. Bazen bunlar gerçekten çok kolay oluyor. Hemen yapıyoruz. Bazen de böyle zorlandıkça zorlanıyoruz. Bir türlü e, doğru rakamı yerine bulamıyoruz. Neler yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? İsterseniz hemen başlayalım. Birler basamağından başlayacağız çıkarma işlemine. Ve bakıyorum burada verilmeyen bir sayı var şimdi. Ve bu sayıdan sıfırı çıkardığımızda iki kalmış. Şimdi bu sayıyı şöyle bulabilirsiniz. iki ile sıfırı toplayıp bulabilirsiniz. Mesela iki sıfır daha iki. Ya da tahmin edebilirsiniz. Yani buraya hangi rakamı koyalım? İşte ikiyi koyalım. ikiden sıfır çıkınca iki kalıyor. Bu biraz kolay bir alıştırma. Şimdi buraya ikiyi koyalım biz. Yani birinci boş kutumuzu bulduk. Şimdi onlar basamağına bakıyoruz. birden beş çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu on bir. on birden beş çıktı altı. Bu da normal bir çıkarma işlemi gibi yaptık. Komşuda ne kaldı? dört. dörtten hangi rakamı çıkarınca bir kalır? Burada şöyle yapabilirsiniz. dörtten biri çıkardığımızda üç kalıyor ya. Buraya üç koyabilirsiniz. Ya da dörtten bire kadar sayabilirsiniz geriye doğru. İşte üç, iki, bir. Kaç defa saydık? üç defa. O zaman buraya üç geleceğini bulabilirsiniz. Şimdi ikinci alıştırmaya bakalım. yediden hangi rakamı çıkarınca yedi kalıyor? Tabii ki bu sıfır değil mi? Bunu yaptık. Onlar basamağı da kolay. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Tamam. Burada bir sayı var ve bir çıkardık, bir kaldı. Yani burada bir ile biri toplayıp burasının iki olduğunu anlayabilirsiniz. Koyalım ikiyi. Bakın ikiden bir çıktı bir. Şimdi burada komşuya falan gitme olmadı. Bu da kolaydı. Devam edelim. Şimdi ikiden hangi rakamı çıkarırsak yedi kalır. Şimdi ikiden hangi sayıyı çıkarırsanız çıkarın yedi kalmaz. Çünkü ikiden geriye doğru gideriz değil mi çıkarma işlemi? E, yedi ileride. O zaman ne olmuş? Bu komşudan almış değil mi? Yani burası on iki olarak düşüneceğiz biz. Şimdi on ikiden hangi sayıyı çıkınca yedi kalıyor? on ikiden yediye kadar sayabilirsiniz. Ya da yediden on ikiye kadar sayabilirsiniz. Mesela yediden on ikiye gidin. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç defa gittik? beş defa. O zaman buraya beş geleceğini tahmin edebilirsiniz. Şimdi bakın kontrol edelim. ikiden beş çıkmaz. Komşudan aldık on iki. on ikiden beş çıktı. yedi kaldı. Doğru. Komşuda ne kaldı? bir. Birini gönderdi çünkü. birden bir çıktı sıfır. Burası tamam. Burada ne var şimdi? Bir sayıdan üç çıkmış ve sıfır kalmış. Komşuya verdi mi? Vermedi. O zaman biz kendisini yazarız buraya. Yani üçten üç çıktı sıfır. Bu şekilde rakam bulduk. Şimdi diğer alıştırmamıza bakalım.
Buradaki sayıdan beş çıkmış ve üç kalmış. Bunu şöyle bulabilirsiniz. beş ile üçü toplayıp, yani çıkarmanın tersini uygulayarak beş, üç daha sekiz. Yani sekizden beş çıktığında üç kalıyor. O zaman buraya sekiz koyabilirsiniz. Komşuya gitme olmadı. beşten dört çıktı bir. Zaten burada var. Burada ne varmış? Bu da komşudan, komşuya herhangi bir şey vermediğine göre burada da bir varmış demek ki. Birden e, herhangi çıkaracak bir sayı yok. Bir aşağı inmiş ve cevap bu şekilde oldu. Şimdi buradaki alıştırmaya dikkat edin sevgili öğrenciler. Bakın buradaki sayıdan altıyı çıkarmışız ve dört kalmış. Bu rakamı bulmak için altı ile dördü toplayabiliriz. Yani dört, altı daha on. Demek ki ondan altı çıktı, dört kalmış. Ama tabi buraya on yazılmaz. Çünkü iki rakam birden yazamayız. Demek ki burada sıfır var. Şöyle bir yazalım önce sıfırı. Yani sıfırdan altı çıkmaz demişiz. Komşuya gitmişiz. Ya bu sefer de komşuda yok. <laughs> Demek ki öbür komşuya gitmişiz en başa. Yani en baştaki komşudan buraya vermişiz. Burası olmuş on. Sonra buradan bu komşuyu almışız. Burası olmuş on. Bu komşuda dokuz kalmış. Bunu unutmayın. Burada dursun. Şimdi buradaki komşumuz da on oldu. Yani sıfır koyduk ya. ondan altı çıktı dört. Burası tamam. Birler basamağını başardık. Şimdi onlar basamağını. Onlar basamağında dokuz oldu değil mi? dokuzdan hangi sayı çıkınca altı kalıyor? Buradan altıdan dokuza kadar sayabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz. Yani buraya üç geleceğini bulabilirsiniz. Çünkü üç defa saydık ya. üç geleceğini anlarsınız. Demek ki burada da üç var. Şimdi yalnız şuradaki en baştaki rakama bir tane fazla düşünmemiz lazım. Niye? Çünkü bir tane gönderdi o. O zaman şöyle düşünelim. Bakın iki, iki daha dört. Buraya normalde dört gelmesi gerekiyor değil mi? Ama bir tane komşuya gönderdiği için biz dört değil de bir tane fazla koyacağız. Yani biz buraya beş koyacağız. Şimdi diğerine bakalım. üçten hangi rakam çıkarsa altı kalır. Şimdi üçten kimi çıkarırsanız çıkarın altı kalmaz. Demek ki komşudan almış on üç olmuş burası. Neden altı kalmaz? Çünkü üçten daha ileride altı. Çıkarma geriye doğru yapılır. Geride bir sayı olması lazım. O zaman burasının on üç olması gerekiyor. Demek ki komşudan bir tane onluk almışız ve burası ne olmuş? on üç olmuş. on üçten kim çıkarsa altı kalır? yedi. Değil mi? altı, yedi daha on üç yapıyor çünkü. Şimdi buradaki komşuya bir tane fazla düşüneceğiz. Niye? Bir tane verdi çünkü. Şimdi gelelim buraya. Bakın onlar basamağında üç, iki daha beş. Normalde buraya beş yazmamız gerekiyor. Ama bir tane komşuya gönderdiği için bir fazla koyacağız. Yani biz buraya altı koyacağız. Ve bu sefer komşuya gitmedi. Burada dokuz var. dokuzdan beş çıktı dört. İşte bütün kutuları doldurduk. Şimdi kontrol edelim. üçten yedi çıkmaz. on üç oldu. on üçten yedi çıktı altı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı üç. dokuzdan beş çıktı dört. Bu tamam. Şimdi ikinci kağıdımızdaki alıştırmaları yapalım. Bu kez boş kutular değil de boş yerlere ben nokta koydum. Daha kolay görünsün, daha kolay anlaşılsın diye. Başlayalım. Şimdi bakın birler basamağında bir sayıdan altı çıkarılmış ve dört kalmış.
altı, dört daha on ediyor değil mi? O zaman burada ne vardır? sıfır vardır. Tabii biz buraya iki rakam birden yazamayız. on yazamayız yani. Şöyle olmuş. sıfırdan altı çıkmaz. Komşudan almışız. Burası olmuş on. ondan altı çıkmış, dört kalmış. Şimdi komşudan bir tane verdiğimizi unutmuyoruz. O zaman burada ne kaldı? sıfır. sıfırdan üç çıkmaz. O zaman bu da diğer komşudan aldı bu sıfırda. Burada da yine bir tane verdiğimizi unutmuyoruz. sıfırdan üç çıkmaz dedik. Komşudan aldık. Burası da oldu on. ondan üç çıktı. Burası yedi olacak. Şimdi burasına bir tane fazla vereceğiz. Ve bunu nasıl buluyorduk? beş ile ikiyi topluyorduk. beş, iki daha yedi. Ama ben buraya yedi yazmıyorum. Bir tane fazla yazıyorum. sekiz. Niye? Çünkü bir tanesini verecek buraya. Buna geldik. üçten hangi sayı çıkarsa altı kalır? Tabii ki hangi sayı olursa olsun olmaz değil mi? O zaman bunun on üç olması gerekiyor. Peki on üçten şöyle yapalım biz. Komşudan alacak yani burası. on üç olacak. on üçten kimi çıkaralım? Burada yine altıdan on üçe kadar sayabilirsiniz. Yani yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani yedi defa gidebilirsiniz. Yani buraya yedi geleceğini ya da tahmin edebilirsiniz. Şimdi bakın on üçten yedi çıktı altı. Tamam. Buradaki komşudan bir tane aldığımızı unutmuyoruz. Bakın şimdi burası ne olacak? dokuz ile beşi topladığımızda on dört oluyor değil mi? Normalde buraya dört koymamız lazım. Yani dörtten beş çıkmaz. Komşudan aldık on dört, on dörtten beş çıktı dokuz. Tamam. Ama bir tane verdi ya. O zaman ben buraya dört değil de beş koyacağım. Bir fazla koyacağım. Şimdi kontrol edelim. Bakın. Buraya verdi. Burada kaldı dört. dörtten beş çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu on dört. on dörtten beş çıktı dokuz. Bu da bir tane verdiği için burası ne kaldı? üç kaldı. üçten iki çıktı bir. İşte bu şekilde tamamladık. Yine her zaman söylediğim gibi bitirdikten sonra kontrol etmeyi unutmayın. Devam edelim. üçten kimi çıkarırsak yedi kalır? Yine on üç olması lazım değil mi? Şöyle yapalım. Komşudan aldı. Yani buradan aldı on üç oldu. on üçten hangi sayı çıkması lazım? altı. on üçten altı çıktı yedi. Burada kaç kaldı? dört. Şimdi dörtten kimi çıkarınca sekiz kalır? Yine burada on dört olması gerekiyor. Çünkü dört küçük yani değil mi? Büyük sayı olmayacağına göre o zaman komşudan almış bu da. Yani burası olmuş on dört. on dörtten hangi sayı çıkarsa sekiz kalıyor? Yine buraya altı yazmam lazım. Çünkü sekiz altı daha on dört ediyor ya. Bunu da buldum. Burasının verdiğini yine unutmuyoruz. Bakın iki ile beşi topladığımda normalde buraya yedi koymam lazımdı değil mi? Ama bir tane komşuya verdiği için bir fazla koyacağım. Yani burası ne olacak? sekiz olacak. Son iki alıştırmamızı da yapalım. Şimdi ikiden dört çıkmaz. Komşudan aldık. Burada komşuda ne olduğunu bilmiyoruz. Hayali aldığımızı düşünüyoruz. Birazdan çıkacak zaten bu. Ve burası ne oldu? on iki değil mi? on ikiden dört çıktı. Buraya sekiz gelecek o zaman. Şimdi komşuya bir tane fazla vereceğiz. Çünkü e, yan tarafa gönderdi. Şimdi buradaki komşuyu nasıl buluyorduk? Böyle beş ile sekizi topluyorduk. sekiz, beş daha on üç. Normalde ben buraya üç koymam lazım. Yani on üçten sekiz çıktı, beş demem lazım. Ama bir tane verdiği için üç değil de bir fazla dört koyuyorum.
Bir tane gittiği için üç kaldı. üçten sekiz çıkmaz. Komşudan aldı on üç. on üçten sekiz çıktı beş. Burada ne kaldı? sıfır. Bakın sıfır aşağı inmiş. İşte bu şekilde doldurmuş olduk. Son alıştırmamız. dörtten hangi sayı çıkınca yedi kalır? Tabii ki hangi sayı olursa olsun olmuyor değil mi? O zaman komşudan almış yani. Burası olmuş on dört. Çünkü burasının büyük olması lazım yedi kalması için. yediden daha büyük olması lazım. Mecburen burayı on dört yapmak durumundayız. on dörtten kimi çıkarınca yedi kalıyor? yedi. on dörtten yedi çıktı yedi. Şimdi burasını bir tane fazla düşüneceğiz. Yine bir tane komşuya verdik ya. Bakalım. yedi, sekiz daha on beş. Normalde ben buraya beş yazmam lazım. Yani beşten sekiz çıkmaz. Komşudan aldık on beş. on beşten sekiz çıktı yedi kaldı demem lazım. Ama bir tane fazla düşüneceğim. O zaman ben buraya beş değil de altı koyacağım. Çünkü niye? Birini verdi buraya birler basamağına. Kendinde beş kaldı. beşten sekiz çıkmaz. Buradan aldık on beş. on beşten sekiz çıktı yedi. Burası da tamam. Burada ne kaldı? yedi kaldı. Birini verdik çünkü. yediden kimi çıkarınca bir kalıyor? Tabii ki altıyı. O zaman yediden altı çıktı bir diyeceğiz. Verilmeyen rakamlar olduğunda çıkarma işlemlerinde işte bu şekilde yöntemlerle bu rakamları, verilmeyen rakamları rahatça bulabilirsiniz. Dediğim gibi her zaman sakin sakin yapmalısınız. Acele etmemelisiniz. Komşudan aldıklarınızı, verdiklerinizi unutmamalısınız diyorum. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.